Evet, Kazananlar hikayesinde bir arkadaşımızla daha beraberiz. Kendisini tanıyalım arkadaşlar.
Merhaba, ben Eylül Esengül Seven. Y K S iki bin yirmi ikide ben dört bin kırk sekizinci oldum sayısalda ve Çapa Tıp Fakültesi öğrencisiyim artık. <laughs>
Tebrik ediyoruz seni gerçekten. Üstten yükün kalktığında, hani çapa tıpı kazandın. Ne hissettin?
Hocam ilk önce işte açıklandığında beni aradılar direkt sabah. Ee, annemle hemen girdik. Ben göremiyorum nereye kazandım <laughs> ekranda böyle. <laughs> Annem dedi ki İstanbul tutmuş dedi. Çünkü hiç beklemiyordum İstanbul'u ben. Hani daha çünkü benden yüksekti biraz puanı. Hani bayağı şaşırmıştık işte. Herkes beni arıyor falan. Ben tabii aşırı mutluyum yani. Böyle yazıyorum herkese, soranlara falan böyle. Gerçekten güzel bir gururdu yani. Herkes de tebrik etti sağ olsun.
Bir şey belli olduktan sonra neleri özlemiştin, neler yaptın?
Hocam ben gezmeyi özlemişim gerçekten. Direkt arkadaşlarımla çıktık falan. Ben e, başka şehire gittim sonra falan. Oradaki arkadaşlarımla görüştüm. Öyle dizi izledim, bol bol kitap okudum falan. <laughs> Evet gerçekten.
Sıkılmayı özlemişsin ya. Böyle oturup sıkılmayı.
Bütün gün telefonla oynuyordum.
<laughs>
Yani powerbank'le e, dönüyordum evde yani. Böyle boş bir dönemdi ama <laughs> güzeldi bence yani.
Neden tıp bölümünü seçtin ve neden e, çapa yazdın?
Şimdi şöyle, ben e, senenin başında genetik mühendisliği diye başladım olaya. Çünkü hani tıp benim için çok yüksek mertebede bir bölümdü. Hani ben de zaten sıralamamı on bin ile yirmi bin arası tahmin ediyordum. Böyle çünkü herkes iyi yapmıştır kafasıyla falan çıktım sınavdan. Çünkü çok zor değildi, orta derecede bir sınavdı. Sonrasında hani dört bini görünce ben biraz tıpa döndüm. Zaten tıp isterdim hep yani. Çünkü ailem de full sağlıkçı yani, doktor, hemşire falan böyle genelde. Biraz da ekonomik <laughs> açıdan da tıp kesinlikle. Hani bunu da söylemem lazım. Onun da etkisi var çünkü.
Tabii tabii maddi açıdan da rahatlar.
Hani bana da en çok hitap eden bence tıptı.
Yani doktorlar rahatlar. Hı hı.
Hani ben fizik pek sevmezdim zaten. İçinde pek fizik olmasını isterdim.
Hı hı.
Hani diğer bölümleri de araştırdım böyle. E, bayağı araştırdım. Ama tıp ya dedim. Tıp bana olur.
Değil mi?
<laughs> Evet kesin.
Değil mi? Neden çapa yazdın?
Benim şöyle, ben bunu hayali yazdım. Yani hayali üç tane yazmıştım ilk başa. İşte baş Hacettepe, sonra Cerrahpaşa, e, sonra üçüncüye Çapa yazdım. Sonra ben gerçek puanıma göre bir sıralama yaptım. Hani Ankara Tıp'ı dörde yazdım ben.
Hı.
Çünkü onun geleceğini hani böyle düşünüyordum. E, işte sonra da Bilkent falan öyle sıralamıştım. Sonra İstanbul bana sürpriz oldu. Yani ben çok isterdim Çapa'yı zaten ama tutmayacak diyordum. Ona rağmen yazmıştım. İyi ki yazmışım diyorum. Çapa Tıp'a da şöyle yerleştim hocam. Ee, okul birinci kontenjanından yerleştim. Okul dört bin otuz küsürle alıyordu. Ben dört bin kırk sekizinci olarak girdim yani okula. Hani okul birincilik kontenjanı ben bana iş yaramadı.
Çünkü şöyleydi değil mi? Okul birinciliği kontenjanı Türkiye'deki tüm okul birincilerinden oraya yazanlar arasındaki en yüksekleri alıyorlardı.
Evet. Aynen öyle.
Yerleşemeyen en yüksekleri.
Aynen.
O yüzden de sen kaç kişi öne seni attı? on sekiz kişi.
Ya şey işte <laughs> en kötü Yani en iyi on sekiz kişi attı beni öne. Gelmese Ege geliyordu. Ege Tıp aynen.
Ege Tıp gelecekti. Hadi bakalım. Görüyor musun? Yani bak ne kadar hani her bir nete neler sığdığını, her bir sürece nelerin olduğunu görmüş oluyoruz.
<laughs> Ama Çapa'dan daha memnun. Yani iyi ki gelmiş şu an.
Değil mi? İyi ki gelmiş.
Aynen.
O zaman her şey çok şey katıyor. Yani o yüzden mesela okul birinciliği imkanı olanlar varsa onu koşturmaları lazım.
Aynen, O B P'lerini yüksek tutsunlar kesinlikle yani çok.
Çünkü faydası... Heh. Yani ki okul ortalamasında kendi içinde çok zaten faydası var. Hani doksan iki yapan da doksan sekiz doksan dokuz yap.
Kesinlikle öyle etki ediyor. Bana elli dokuz buçuk etki etti. Şey yükseltti aynen.
Değil mi?
Mesela benim ham puanımla yerleşmiş olsam dört bin sekiz yüzüncüydüm. Bu beni sekiz yüz kişi öne attı.
Evet.
Yani O B P'm beni. O konuda şanslıyım.
Aynen öyle. Y K S çalışma sürecine geçelim. dokuz ve onuncu sınıfın nasıldı?
Çalışmam gereken kadar çalışıyordum diyeyim. Yani böyle çok sıkmıyordum. Ya tabii yine çalışıyordum ama konu eksiklerim olmasın diye uğraşıyordum genelde. Hani oluyordu tabii ama ortalamamı hep yüksek tuttum falan. Yazılılara çok önem veriyordum. İşte o yüzden O B P'm de yüksek geldi. dokuz onda çalıştığım için. Önemli yani dokuz onda o yüzden.
Değil mi? Okul ortalaması açısından da iyiydi.
Ama hani on bir on ikiye geçtiğinizde çalışmaya başladığınızda falan şey oluyor tabii. E, unutmuş oluyorsunuz. Yeniden bir başlama süreci falan oluyor konulara yani.
Peki on birinci sınıf nasıldı?
on birde e, şöyle, ben şu mantıkla ilerledim. E, hani iki senede üniversite sınavına çalışmış gibi. on birde de yeniden böyle tempoyla çalıştım, yüksek bir tempoyla ama hani konu eksikliğim vardı tabii. En sona doğru sıkılmıştım on birde, bunu söyleyeyim. E, fizikte mesela <laughs> şeyden, dengeden sonrası yoktu benim, elektrik, manyetizma falan. Keşke olsaydı ama hani orada bir eksikliğini hissettim tabii çünkü çok sıkılmışım. İlk, ilk başta böyle çok e, maratonlu falan çalışıyordum. E, onun dışında o yaz biraz
O zaman on birde çok böyle on ikinci sınıfmışçasına yoğun çalışmak da aslında doğru değil. Hani yorulma açısından.
e, kesinlikle evet, ben de öyle düşünüyorum. Hani çünkü aynen yazın biraz bıkmışlık vardı böyle.
Daha böyle e, azar azar gitse daha normal. Ama
Hani çalışmam gerektiğini falan hissediyordum yazın.
hı, on iki başladığında ilk olarak çalışmaya genel itibariyle nasıl bir e, çalışma düzeniyle başladın? Böyle bir gününü anlat desem nasıl anlatırsın?
Şöyle şimdi okul başladı, böyle iki gün falan geçti.
Hı.
Hani konular ilerlemiyordu çok hızlı. İki olmuşum çalışmalıyım falan diyordum ama acele de etmedim yani, konuları da bekledim çalışmak için. İlk başta böyle ne işliyorsak onu tekrar ediyordum falan. Öyle direkt soruya oturayım falan yapmıyordum yani. Konuları bekliyordum soru çözmek için.
Gününü anlat desem.
Beşte geliyorduk eve. İşte bazıları sekizde falan oturuyordu dinlenme süresi falan ama ben dinlenmeyi çok uzatmıyordum yani.
Hı hı.
Zaten son derslerimiz genelde bizim çok yoğun olmuyordu, soru çözümü falan. Ben eve gidince böyle altı altı buçuk gibi direkt oturuyordum yani. Çok da dokunmuyordum bana.
Kaç ders koyabiliyordun peş peşe? Kaça kadar çalışıyordun?
Ben işte ilk başta bir on bir on iki falan oturuyordum, bir paragraf denemesi atıyordum.
Güzel.
Sonra geometri, işte matematik.
Güzel.
Sonra en son fen Ben bakıyordum işte öyle. Genelde sosyali pek sıkıştıramıyordum ama <laughs> okulda biraz dinlemeye çalışıyordum, evet onu.
Sosyali, he, onu konuşacağız onları. Okulda peki çalışabiliyor muydun? Teneffüslerinde falan hiç soru çözdüğün oluyor muydu?
Ya teneffüste çok çalışmıyordum da öğle aralarımız bizim genişti. Hani direkt yemeği yiyip bir hani böyle coğrafya tekrar yapıyordum ben genelde, onu söyleyeyim. Coğrafya full okulda çalıştım çünkü ben yani. Bir el kitabım vardı coğrafya adına. Ona öğle araları kesinlikle bakıyordum yani. Bir de denemeden önce bakınca daha iyi oluyordu. Hani denemede aklımda kalmış oluyordu falan. Zaten dokuz onda da böyle coğrafya altyapım vardı. O yüzden coğrafyada çok sıkıntı çekmedim, onu da söyleyeyim.
O günün planı nasıl yapıyordun? Mesela bu akşam ne çalışacağını yani oturunca mı düşünüyordun yoksa bir gün önceden ya da sabahtan mı ayarlıyordun?
Ya ben dediğim gibi dersleri sıraya koymuştum. Yani e, o gün onun adına bir şey işlenmese bile bir tekrar yapıyordum yani ben. Hep bir sıralamam vardı yani ben öyle şey çalışırdım. E, <laughs> nasıl diyeyim, disiplin vardı yani kesin.
Anladım.
İlk başta çok soru çözmüyordum ben açıkçası, onu da söyleyeyim. Hani günde bir yüz yüz elli falan oluyordu. Ben mi eksiğim falan oluyordum böyle ama sonlara doğru artıyor. <laughs> Onu belirteyim, evet.
Değil mi? Peki başladığındaki netlerin ortalama kaçtı? Mesela T Y T'de ne yapıyordun mesela? Bir
Genel bir deneme olmuştuk. Ee, onda yetmiş altı yaptım hatırlıyorum.
kendin denemeleri ne zaman başladı?
Bölüm denemeleri için de ikinci dönemi bekledim. Yani Türkçe değil.
Yani ikinci döneme kadar doğru dürüst başlamadın.
Türkçe'de ben tabii hep çözüyordum bu arada. Türkçeyi hiç şey yapmadım. Ama matematik için mesela bir ikinci dönem bekledim ben. T Y T matematik için diyorum. A Y T için ta son iki ay yani, onu da söyleyeyim. T Y T matematiklere işte M S Ü'ye yakın başlamıştım ben. Hani biraz korku da vardı. <laughs> O korkuyla başlamıştım.
Değil mi?
İyi ki başlamışım yani. Hani ikinci dönem başlanmalı diye düşünüyorum. Öyle. Türkçe'ye değil ama Türkçe'ye ilk başından başlasınlar kesinlikle.
Değil mi? Aynen öyle. Denemeler olduğunda deneme sonrası e, hataları nasıl tespit edip nasıl bir önlem alıyordun? Yani sınav analizini nasıl yapıyordun? Onu merak ediyorum.
Ya ben denemeden çıkar çıkmaz zaten kontrol ediyordum.
Orada eksiğini nasıl e, şey yapıyordu? Yani mesela önce birkaç uğraşıyor muydun soruyla sınav sonrası?
Evet, kesinlikle.
Heh.
Yani zaten T Y T'de genelde boş bıraktım bayağı oluyordu. İlk başlarda özellikle bu, bakmaya çalışıyordum elimden geldiği kadar. Yapamadıklarımı ya soru çözümünü izliyordum ya da sizlere soruyordum zaten. O yüzden hani eksiksiz ilerlemeye çalışıyordum denemelerimde ben.
Değil mi? Yani içine sinmeyen konuları da üzerine yüklenmeye çalışıyordun.
Öyle yani.
Yani hep bunda eksiğim var diye hissediyor insan çünkü.
Bazen bir bıkmışlık geliyordu ama yani zorluyordum bakmak için. Yapacak bir şey yok çünkü.
Bu çalışma sürecinde zor süreçler geçirdin mi? İşte olmayacak, yapamayacağım dedin mi? Denemelerin kötü geçtiği anları yaşadığında neler yaptın? O süreci den nasıl atlattın, nasıl geçirdin merak ediyorum.
Şimdi ben yetmiş altı ile başladığımı söyledim size. Hani o gün biraz kendimi kötü hissettim açıkçası. Bazen deneme olduğumuz günler akşam çalışmazdım mesela. Bu yanlış mı bilmiyorum ama ben biraz kafa dinlemem gerektiğini düşünüyorum. Diğer gün yeniden çalışmaya başlıyordum falan. Hani
Deneme olduğu gün aslında analizle geçilebilir o akşam.
aynen.
Aynen.
O akşam sadece onu yapıyordum.
Heh.
Ders çalışmıyordum kesinlikle.
Eksik ispat.
Çünkü ben denemeden önceki akşamlar genelde çok şey, böyle konu tekrar falan yapardım. Çok bıkmışlık geliyordu yani o günlerde de. Sonrasında ama yeniden oturuyordum yani. Mesela ben şuradan örnek vereyim. Paragraf denemelerime başladım ben. Hani böyle düşük başladım paragrafa bayağı. Hani yirmi soruluk paragraf denemeleri almıştım. Onları yaptığım günler mesela on üç yapıyordum, on dört yapıyordum yirmide. Hani o günler bayağı kötü hissediyordum kendimi ama hani her gün yapmaya yine özen gösteriyordum. Çünkü hani bırakırsam Ucu kaçacak. O yüzden yani hep başlıyordum yani tekrar başlıyordum.
Aynen öyle.
O gün yapamıyorsam bekliyordum, diğer gün yeniden oturuyordum falan. Öyle biraz zorlamamız gerekiyor o konuda.
Yani az çalıştığın zaman varsa hemen telafisini diğer gün götürmeye çalışıyordun.
Evet.
Hep bir şekilde yani düşmemeye ve hani süreçten hızlı bir şekilde kalkmaya çalışıyordun genel itibariyle.
Hı hı. Evet. Kesin.
Peki uyku sürecin nasıl? Kendini e, yeteri kadar uykunu hep alıyor muydun? Yoksa mesela e, az uyku da yeterli olabiliyor mu? Nasıl yaptın?
Ya şimdi normalde bir sekiz saat uyumak gerekiyor ama ben onu kendime göre birazcık <laughs> değiştirdim yani. Bir altı saatin yetebileceğini anladım ben uyku konusunda.
Vücudunu altı saat üzerine yoğunlaştırdın.
Aynen kesinlikle. Ya böyle kahveyle falan ayakta kalmaya çalışıyorum. Tabii bazen dersin başında uyuduğum da oluyordu yani ama.
Bak mesela örnek veriyorum, orada yedi saat uyusan belki seni bu kadar yormayacak. Örnek veriyorum, hani oradaki bir saat bile çok önemli.
Evet.
Ama o bir saat sana katıyordu işte.
Kesinlikle.
Bazen öğrenci dört saat uyumaya çalışıyor. Gece sabahlıyor.
Yok. <laughs> Öyle bir şey yapmadım hiçbir zaman. Hani böyle sabahlayayım, bütün gece ders çalışayım falan. Bazıları yapıyordu. Ben çok şaşıyordum buna ama ben yapamıyorum.
Ama bence o anlık verim. Ben onu anlık verim buluyorum.
Kesinlikle hani diğer gün kesinlikle çalışamazdım ben öyle bir şey olsa.
Yani evet o akşam verimli.
Hani böyle ikiye üçe uzatmaya çalıştım bir ara. Hani diğer günler kesinlikle hani uyanamıyordum. Yani okulda falan uyuyordum.
Değil mi?
O yüzden uyku da önemli kesinlikle yani.
Peki süreçte yaptığın hatalar oldu mu? Mesela kendine görüp de ya bunlar aslında yapmasaydım dediğin ya da iyi ki yapmışım dediğin çalışma sürecinde gibi durumlar neler geliyor aklına? Var mı öyle durum?
Bazen hani böyle salıyordum. Bir hafta falan böyle verimsiz çalışıyordum. Hani bazen telefonda abarttım oluyordu. Hani video izliyordum falan YouTube'dan. <laughs> Ama onları yapmamam gerektiğini biliyordum aslında yani.
Evet.
Saçmaydı ama oluyor arada. Yani bir hafta saldığımda da hani böyle vicdan azabı çekiyordum ama hani şey toparlamaya da çalışıyordum sonrasında. Biraz zor oluyordu ama yeniden yerime gelmeye çalışıyordum yani öyle. İşte M S Ü'ye bir hafta kala falan size geldim. İşte dört gün kalmıştı hatta. Ben dedim hocam ben çalışamıyorum yani ne çalışmam gerektiğini bilmiyorum şu an. İşte sosyal mi baksam falan. Siz de şey dediniz, son dört gün kalmış. Son dört yılın denemelerini her güne yay demiştiniz.
M S Ü denemelerini mi? Heh, heh.
Evet onları. Ben hani tamam dedim. Hani akşam başladım iki bin on sekizden öyle. En sonunda iki, cumartesi günü iki bin yirmi biri çözdüm, öyle girdim. Hani bunu yaptığım için o kadar içim ferahlamış hissediyordum ki iyi ki yapmışım diyorum. Öyle yapsınlar bence. Öncesinde bakmamıştım ben o denemelere. Bu arada hani önceden çıkmış soruları çözeyim falan yapmadım.
Hı hı.
O soruları sınavdan önce ilk defa gördüm.
Sıkıntı yok tekrar.
Hani o konuda gerçek bir deneme gibi motive olmuştum.
Evet.
O denemelerde yaptığım neti yapmıştım zaten ben M S Ü'de de. O konuda iyi ki yapmışım diyorum yani. Bunu aynı zamanda T Y T A Y T'den önce de yaptım ben.
Değil mi? Bir de kendi güvenin de arttı orada.
O son dört yılı o zaman da çözdüm. Yani bunu yapsınlar.
Sınav anın nasıldı? Sınav anında nasıl bir sıralamayla gittin? O anki psikolojini anlatır mısın? Sınav nasıl geçti, ne yaptın? Onu dinlemek istiyorum.
Ya M S Ü'de rahattım açıkçası. Hani öyle çok bir heyecan yoktu.
Hı hı.
Ee, zaten M S Ü'den çok bir şeyim de yoktu. Hani Asker olacağım falan şey yoktu yani.
O yüzden rahatın.
O yüzden rahattım.
O yüzden T Y T A Y T.
Hani yine biraz heyecan vardı ama ben bu arada M S Ü'de hastaydım. Yani sağlığınıza dikkat edin. Hani burnum akıyordu falan, grip olmuştum yani. Zordu yani M S Ü'de benim için, hani hastayım falan, halsizim. Ama T Y T A Y T'den önce kesinlikle dikkat ettim bunu hocam. Ee, ama T Y T'de de heyecan yaptım. Yani çok heyecanlıydım. A Y T'de çok yapmamıştım ama atlatmıştım.
Peki o heyecan sınav anında nasıl gittiğini fark ediyorsun? Böyle bir sekiz onuncu sorudan sonra mı azaldı?
Evet.
Nasıl oluyor?
Ya T, e, ben Türkçe'de falan anlamıyordum. Hocam bir beş kere falan okuyordum böyle çok kötü geçiyordu Türkçelerim benim. Hani heyecandan da zaten herkes böyle sayfayı çeviriyor falan. Ben <laughs> daha birinci, ikinci soruyu hani emin olmadan atlamışım falan. O yüzden heyecan beni o konuda çok etkiledi. Hani sonra azalıyor tabii de böyle dil bilgisine falan geliyorsunuz, biraz oh çekiyorsunuz falan. Öyle yani.
Heh.
Türkçeden sonra direkt böyle sıralamaya göre çözmüştüm işte M S Ü'de. Ama T Y T'de şöyle yaptım, direkt fene atladım. Çünkü bunu ben M S Ü'den sonra fark ettim. Hani direkt fene atlayıp hani hepsini çözüp sonradan matematiğe geçmeyi daha mantıklı buldum. Hani ben daha çok zaman kalıyordu matematiğe, onu fark ettim. Hani tekrar dönmeye falan gerek kalmıyordu matematiğe. Öyle yaptım yani. Normal sınavda bu daha çok işe yaradı. Ama herkese göre değişir tabii.
Anladım. Tabii değişir.
Aynen.
Mesela yorulan, fende çok yorulan bir öğrenciyse matematiğe belki daha yorgun girebilir. Yani bazen turlama yapar, matematik biraz yapar, sonra fene geçip tekrar dönebilir.
Aynen ben de bazen turlama... Bu arada turlama yapmıştım.
Aynen.
E, turlama da bende iyi sonuç vermişti. Yani M S Ü'de özellikle hani boş bıraktığım soruları hani turlama diye şey yapıyorum ben onu ama bayağı boşum vardı. Hani öyle karışık çözmüştüm falan. O konuda beni rahatlatmıştı turlama ama bazen de işe yaramıyor bu. Söyleyeyim.
Bana ders ders nasıl çalıştığını, yani en azından böyle bilgini, birikimini paylaşabilir misin? Ders ders.
Canım. Ya Türkçe'de aslında e, çok çalışmıyordum ya. Hani okul, aynen paragrafım kesinlikle düzenliydi hocam.
Paragrafın düzenli gidiyor. Dil bilgisini mesela nasıl hallettin?
Dil bilgisi ya şöyle her sene görüyoruz zaten, çok yabancı olmadığımız bir konu. Okulda dinliyordum. Evde de bir soru bankasından direkt çözüyordum yani, öyle çok zorlamamıştı dil bilgisi beni o konuda. Hani tabii evde de tekrar ediyordum böyle yazım kuralları falan. O gerekiyor bu arada, yazım kurallarına böyle bir göz gezdirsinler. Öyle evet, gün aşırı falan.
Değil mi? Arada. Ama paragrafı hep düzenli çözdün mü?
Kesinlikle yani ben o paragraf denemeleri gerçekten çok işe yaradı.
Heh.
Benim evet yazarım.
Kitap önerini yazarsın e, şey yorum kısmına. Tamamdır.
O kesinlikle beni çok yükseltti. otuz sekizlere otuz dokuzlara çıkardı.
Çok iyi.
Ha bu konuda şeyi söylemek istiyorum. otuz sekizlere otuz dokuzlara çıktığımda ben denemeyi kestim. Yani rehavete kapıldım açıkçası. Hani çözmedim falan böyle bir ay. Hani hala otuz sekiz otuz dokuzdaydım. Ben dedim ben olmuşum yani.
Heh. Ha. <laughs>
<laughs> Sonra benim netlerim çok düştü. otuzlara falan düştü. Hani dedim ne oluyor hani. Bunu bir daha toparlayamadım ben. Çok üzüldüm.
Geometri de öyle. Geometride mesela bir ara ver şey yap, hemen etkisini görürsün yani.
Evet, geometride çok ara vermedim ama hep bir tekrar yapıyordum yani.
<laughs> Ama da vermedin. Peki e, sosyal için nasıl bir çalışma yapmıştın? E, teneffüs aralarında coğrafyayı o şekilde ara ara yaptın.
Sosyal. Aynen öğle araları.
Tarih ve felsefe için ne zaman baktın daha çok?
Ee, tarih bakmadım çok. Yani onu daha çok denemeler, yani denemeleri çözüyordum.
Biraz on birden falan mı biliyordun biraz?
Aynen on, ya biraz şey, derste dinliyordum. Dinlemeyi seviyordum ama çalışmaya zaman olmuyordu. Daha çok denemelerde çözdüğüm kadarıyla öyle yorum sorularını falan yapabiliyordum ben. Keşke bilgileri de çalışsaydım tabii ama <laughs> felsefeye Genellikle zaten felsefe e, bilgi ağırlıklı olmuyor. Yani yine bakıyordum bilgilere bu arada, hani test de çözüyordum felsefeden.
Hı hı.
Ama hani çok ağırlık verdiğimi söyleyemem felsefeye. Yine böyle yorum sorularını yapıyordum ama paragrafla ilgili bir şey o da zaten. Hani dinde, dini ben çalışıyordum. Garip ama hani e, sınavlardan önce hep bir zaten bilgi ağırlıklı oluyordu din bizim sınavlarda.
Hı hı.
Din çalışıyordum yani, o konuda eksiğim yoktu. M S Ü'de de şeyde de fullledim T Y T'de. E, T Y T matematikte daha çok çünkü denemelerden gittim yani ders anlatımından falan gittim çok söyleyemem. Ya tabii dört işlem herkes yapıyor. Sonrası geliyor tabii ama hani pratik lazım kesinlikle ve ben denemelerle yükselttim T Y T matematiğimi, onu söyleyeyim. Çünkü benim çok düşüktü. on sekiz on dokuz falan yirmi öyleydi. İşte en son otuz sekize çıkardım. <laughs> Yani daha iyi olabilirdi.
Of, çok iyi.
O da dikkat hatasından gitti.
İşte peki bu nasıl çıktı işte bunu merak ediyoruz.
Ya ben denemelerle çıkarttım, onu söyleyeyim.
Heh.
Pratik yaparak kesinlikle çıkıyor. Hani en kolay denemeyi çözmekten gocunmadım. En kolayını aldım.
Heh.
Zora doğru. üç D'ninkini de çözdüm. üç dört beşi de çözdüm. Acil de çözdüm mesela.
Mümkün olunca bütün bölüm denemelerini piyasada hallettin.
Öyle. Aynen. Kolay şeyleri çözmekten gocunmadım, onu söyleyeyim. Hani bazıları gurur yapıyor çözmüyor ama ben çözdüm en kolayını daha iyi.
Heh. Aynen öyle. Heh. Çünkü oradan da oturtuyorsun, sonra üzerine gidiyorsun, iyice pekiştiriyorsun.
Evet.
Gayet güzel. Peki A Y T'yi beraber götürdün, ikisini beraber.
Evet, kesinlikle.
Konuları yetiştirmekte sıkıntıyı çektin mi ikinci döneme doğru?
Ya on birde ben zaten matematiği severek çalıştığım için çok eksikliği atlatmadım.
O büyük bir avantaj oldu senin için.
Aynen. Son konular yine biraz kaçmıştı son konularım on birde ama yine bir polinomum falan iyiydi benim.
Hani A Y T konularının çoğunu orada halletmiştin.
Hani geçtiğimde trigonometri biliyordum, polinom biliyordum, fonksiyonum iyiydi falan. O konuda çok şey yapmadım. Zaten bunların devamı gibi on ikide. Polinom bilmezsen mesela bir türev falan çok zorlayabilir sizi. Ee, o konuda pek eksikli geçmedim matematikte ama on ikide de aşırı çalıştım tabii. Matematiğe yani zaten fizikle matematik alıyordu benim genelde vaktim. İkisine çok vakit ayırıyordum. Öyle yani. Matematikte ben genellikle hani bizim defterimiz vardı konu anlatım. Hocanın okulda çözdüklerini ben evde de çözüyordum. Hani o defteri ben şakasız hani altı yedi kere ben gerçekten tekrar ettiğimi biliyorum.
Bak aynısını bir kez daha. Heh.
Yani o defteri ben yalayıp yutmuştum yani, onu hatırlıyorum.
Ne güzel.
Öyle soruları artık ezberlemiştim falan <laughs> yani böyle. E, o konuda hani konu anlatımı üzerinden çalıştım. Soru da çözüyordum tabii. Yani ama konu anlatımı çalışmaktan pek soru çözmeye vakit kalmıyordu. Ama tabii iki üç kitap bitirdim yani <laughs> matematikten de.
Değil mi?
Evet.
Çöze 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 hallettin.
Tabii başkaları daha çok çözüyordu ama ben kendimi rahat hissetmiyordum o konuda pek ama işte iki üç tane bitirmişimdir yani.
Ne?
E, alan denemesi çözmek için ben dönem sonunu bekledim, ikinci dönemin sonu. Yani iki üç ay kala falan başladım ben.
Ha, yani Nisan'dan sonra gibi mi oluyor?
Evet, şey yapmasınlar yani ilk baştan başlamasınlar bence A Y T denemesi çözmek için, yani A Y T matematik denemesi.
Heh. Değil mi?
Çünkü bilmiyorlar.
Konuların tam bitmesi gerekiyor. Aynen.
Çünkü bize ikinci dönem sanırım. TÖDER'in denemesi yapıldı. Orada integral çıkmıştı mesela işte. Biz integral işlememiştik. O zaman onlar boştu falan. O denemeden hiçbir şey anlamıyorsunuz çünkü bütün soruları görmüş olmanız gerekiyor bence.
Peki feni nasıl söylersin?
Biyoloji zaten benim ilgi alanım. Hani E, bu şey sistemler falan kesinlikle biyolojinin yarısından fazlasını kaplıyordu ve ben onları gerçekten sürekli tekrar ediyordum. Mesela ona yazın da bakmıştım ben. Bu işte dolaşımdır, solunumdur falan. Onları eksiksiz atlatmaya falan çalıştım öyle. Zaten geçtiğimde de on ikiye çok büyük yararını gördüm biyoloji adına. Hani eksiksiz geçtiğim tek ders biyoloji diyebilirim. Gerçekten hani konu anlatımı olduğu için genelde böyle okuyorsunuz falan. İşe yarıyor yani sadece okumak bile. E, biyoloji adına öyle yani sürekli okudum. E, öyle tekrar yaptım falan işte. E, bitki biyolojisini hani beni böyle şey yaptılar. E, çok zor falan diye böyle on ikiye öyle geçmiştim ama halbuki yani en kolaylarından biriymiş. Yani en somut konu o çünkü yani on ikinci sınıfta. Bitkide çok zorlanmadım ben, onu söyleyeyim.
O zaman yargı yapmamak gerekiyor yani konuyla ilgili.
Aynen kesinlikle yani çok zevkli bir konu bence bitki, onu da söyleyeyim. Öyle yani. E, fiziğe gelecek olursak evet fizik benim korkulu rüyam. Ben ağlayarak çalıştığımı hatırlıyorum gerçekten. Çünkü okulda üç bir yandan fizik görüyorduk biz. Bir A Y T'ye başlamıştık, T Y T'ye başlamıştık, T Y T'ye bir de ortadan başlamıştık yani hafta sonları farklı bir yerden devam ediyorduk falan. Fizik benim gerçekten hani en çok çalıştığım derslerden biri olabilir. Çünkü beni çok zorluyordu. Hani ona rağmen yanlış yapmıştım ama.
Ama şu bak, keyifle çalışmıyorsun değil mi?
<laughs> Hiç çalışmıyordum.
Yani istekli değilsin. Yani böyle ama yapmak zorundayım.
Evet, öğretmenlerim teşvik ediyordu.
Değil mi?
Öğretmenlerimi seviyordum fizik adına.
Değil mi?
Ee, ya fizik en çok çalıştığım ders, onu ekleyeyim ben. Hani fiziğe nasıl çalıştım onu da söyleyeyim. Hani okulda dinliyordum.
Yani sevmediğin derse daha çok vakit ayırıyorsun.
Ki çok fazla vakit.
İşte bu çok önemli bir şey.
Ya hocam ben üç saat ayırdım biliyorum fiziğe gerçekten. Hani bu özellikle sö- e, sayısal konularda falan gerçekten hani uğraştırdı beni fizik. Ama ben şöyle hani on birde de eksiksiz atlamaya çalıştım on biri.
Evet.
E, on ikide de yine eksiksiz götürmeye çalıştım. Zaten bence on ikinin fiziği daha kolay. Onu da ekleyeyim. Hani daha böyle sözel falan. Öyle yani fizik adına şöyle yaptım. Çalıştım. E, konu çalıştım. Okulda da dinledim. Evde de e, şöyle soru çözemiyordum genelde ben fizikten. Direkt konu anlatımından hani çözemediğim soruları falan dinleyip öyle manyetizmada özellikle bunu çok fazla yaptığımı hatırlıyorum ben.
Yani ama inatla, pes etmeden izliyorsun, izliyorsun.
Evet, hangi kitaplardan çalıştığımı da söyleyeceğim zaten.
Yani bu söyleyince şey gibi algılanıyor belki. Yani o gün yapamadım, ben diğer gün yaptım. Bu değil. Bu bildiğin uzun bir süreç.
Ya evet, genelde zaten ilk başta yapamıyordum <laughs> arada.
<laughs>
Öyle yani kendimi çok zorladım fizikte yani. Ağlayarak gerçekten çalıştığımı hatırlıyorum. Denemelerden önce özellikle son bir kez okuyacağım işte. Kendimi fizik adına hiç hazır hissetmiyordum zaten. A Y T'de de ne yapacağım falan diyordum ama yani yapılıyor bir şekilde, onu söyleyeyim kesinlikle.
Değil mi? Mücadele edince yapılıyor. Kaç yaptın fiziği?
Bir yanlışım vardı, on üç yaptım.
Vay be, tebrik ediyorum ya.
O da kolaydı ama.
Demek ki böyle azimle üzerine gidince olabilirmiş değil mi? Olabiliyormuş. Yani şöyle yapabilecek öğrenci de olduğunu düşünüyorum.
Ya kesin
Hani birçok e, izleyenlerde de hani gitmiyor fizik, olmuyor fizik, yapamayacağım deyip bırakabilir.
gitmiyor bu arada.
<laughs> Mücadele edince oluyor. Neden olmasın? Yeter ki üzerine düşelim.
Yani on iki fiziği korkutmasın, onu söyleyeyim.
Aynen.
Sonlara doğru özellikle çok zevkli bir hal alıyor. Yani sözelleşmeye başlıyor falan.
Peki M E P kitabını öneriyor musun? M E P kitabını okusunlar mı, baksınlar mı?
Kesinlikle ben sınavdan bir gün önce okudum. O şey, izafiyet teorisini okudum.
Hı.
Onunla ilgili bir soru çıkmıştı zaten. Hani direkt kitaptan alıp koymuşlar.
Değil mi?
Bakabilirler hatta geçen sene.
Müfredata önemsedikleri için arkadaşlar çok çok takip etmek gerekiyor.
Ben evet çok M E P kitaplarını çok okuyordum. Biyoloji ve fizikte özellikle. Yani kimyada çok bakamadım ama e, fizik ve biyolojide çok fazla okudum M E P kitabını, onu söyleyeyim yani.
E, kimya adına da e, yine ben okulda üzerinden gittiğimiz bir defter vardı. O defteri çok tekrar ettim. E, öğretmenim de bana çok güveniyordu açıkçası. Hani onun da verdiği şeyle e, azim mi diyeyim, hani gaz mı diyeyim, gaz veriyordu yani direkt.
Hı hı. Hı hı. Yaparsın edersin çalış diyordu.
Aynen, ben çok motive oluyordum kimya adına.
Sen de
E, severek de çalışıyordum yani. E, o yüzden kimya adına çok zorlanmadım. Hani böyle konu konu. Daha çok hani konular zor kimyada, onu söyleyeyim. En sayısal konu, şey ders bence kimya. O kadar işlem yapıyorsunuz ki. Hani ama kimya nasıl diyeyim? Gerçekten konular biriktiğinde içinden çıkılamaz bir hal alabilir ama yani zorlayınca gerçekten oluyor kimya.
vakit ayrılınca kimya yapılabilir değil mi yani?
Kesinlikle hani zevkli bir ders bence. Ben çok seviyorum zaten kimyayı. E, o yüzden içinden çıkılamayacak olduğunu düşünmüyorum ben. Hani konu anlatımı dinlesinler. Ben şöyle de yaptığım oluyordu. Anlamadığım bir konunun direkt e, işte soru bankasından konusunu açıyordum. E, işte gidiyordum. Yapamıyordum genelde zaten. Gidiyordum soru anlatımını izliyordum. Hani nasıl yapıldığını öğrenince direkt yapmaya başlıyordum zaten. Otomatik diğer sorular da geliyordu. Bunu da söyleyeyim. Ben böyle çok yaptım çünkü. Yani asit bazda falan çok fazla uyguladım bunu. Onu söyleyeyim yani. Kimya da böyleydi benim. <laughs> Şimdi benim annem hemşireydi. Hani korona döneminde de çok sık bir çalışma süreci vardı annemin. Hani benim annem bir de yirmi dört saat nöbet tutuyordu.
Evet. Evet.
Kardeşlerime bakıyordum. İki tane küçük kardeşim vardı.
Kaç yaşlarındaydı?
O zaman dört buçuk falandı biri. Biri de dokuz falan.
Diğeri?
Onları birini online <laughs> online derse e, sokuyordum birini.
İkisi de sorumlu sende.
Birini de işte karnını doyuruyordum falan böyle. İşte gönlünü etmeye falan <laughs> çalışıyordum.
Ve derse de hocam diyordun hani biraz geç gelebildim diyordun falan.
Onlar da anlayışlı oluyordu biraz ama aynen.
Aynen.
Onlar da anlayışlı oluyordu biraz ama yine küçük olan biraz sorun edebiliyordu. İşte e, onlardan zaman buldukça falan biraz. on birde beni zorlamıştı. Belki böyle olmasa daha iyi olabilirdi ama rahatlık olsa.
Yani online mesela kapatıyordun, kapatıyordun hemen oturup ders çalışma olayı yok. dört buçuk yaşındaki kardeşine bakıyorsun.
Ya bakıma muhtaç sonuçta aynen.
Aynen öyle.
Ben de ona bakmak lazım.
Diğerinin düzenini şey yapıyorsun falan. Gerçekten yani ben o noktada tebrik ediyorum. Çünkü ben şu açıdan özellikle önemsiyorum. O halde mesela birçok kişi uf yapamıyorum. Çünkü bahane neden arandıktan sonra hani daha bundan ne kadar neden bulunabilir? Hani iki tane kardeşinle bir tarafta ilgileniyorsun, bir taraftan dersi de çalışıyorsun.
Ya evet.
Mesela çoğu der ki ya girme bu derse ya da girse bile ödev yapmayayım diyordu.
Ya keyif, keyfim yok demeye şeyim yoktu benim ya.
Ha. Ha.
<laughs> Söyleyeyim.
<laughs>
İsterse olmasın keyfim yani. Çalışmak zorundaydım gerçekten.
Yapacak bir şey yok. Aynen öyle. Yani çalışmalıyım.
Zaten vicdan çok yapıyordum çalışmamda falan.
Kesinlikle. Ama bak şunu söyleyeyim. Benim bunu hep birçok belki röportajımda da söylüyorum o noktada. dört beş aya kadar kendisi lise mezunu bile olmamıştı belki de. Ama şimdi doktor adayı, geleceğini Allah sağlık verdiği maddi manevi olarak rahat yaşayacak, geri kalan yetmiş yılını etkileyecek bir meslek seçimini yapmış biri olarak karşımdasın.
İnşallah.
Ve bunun için bu çekilen iki yıl, bir yıl, iki yıllık çalışmaya değer, ben hatta beş yıl bile deselerdi böyle çalışmasını on bile yapılır.
Evet. Çok memnunum gerçekten.
Şeyden dolayı geri kalan hayatın bu kadar e, düzene girecekse eğer.
Evet.
O yüzden Ee, sen onu layıkıyla elinden geleni yaparak yaptın. Ben onu hani kendim de şahit oldum. Çalışmanla, uğraşmanla, hiçbir şekilde kaçmadan, üzerine düşerek, uğraşarak ama herkes olduğu gibi sen de isteksiz dönemler atladın, mutsuz dönemler atladın. Ama senin farkın ya da işte böyle başarılı öğrencilerin farkları genelde ne oluyor? Hemen toparlanmaları. Benim üzülsem de yine çalışmalıyım. Moralim bozuk da olsa yine çalışmalıyım deyip kendine odaklanarak götürmeleri ve sen bunu güzel bir şekilde yaparak bozmadan, düzenini kendine güvenerek, yani sınava girdin hala şeydin ya, tıp olur mu acaba? <laughs> Hani hala, hala bir güvensizlik vardı sende.
Evet, kesinlikle. Ya bir de ben gezmemi de şey yapmadım.
<laughs>
Hani arada geziyordum yani.
Aynen.
Şey, bazıları evde full otururdu, vicdan yapardım ama yani geziyordum da kendi keyfimi de yerine getiriyordum.
Ama tabii ki bence de olması da gerekiyor. Ben şöyle bakıyorum yani bir haftada mesela pazarını komple dinlendim, gezdim oluyor, biraz fazla kaçabiliyor bazen bir günü komple ama dediğin gibi dört beş altı saat çıkacaksın, biraz hava alacaksın, yani gelip yine devam edilebilir.
Ya, tamamen olmuyor tabii.
Bence o da lazım. Çünkü komple bağlamak da doğru değil.
Evet.
Yani o da yaptın ama şey gibi değil ama işte keman gittim, piyano yaptım, gezdim, sosyal hayatımda hiçbir fedakarlık yapmadım.
Yok yok. <laughs> Yok. Sosyal aktivite yok.
Arada çalıştım olayı olmuyor. Yani bir yeri kazanmak için çalışmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Mücadele etmek gerekiyor, uğraşmak gerekiyor.
Evet.
Ve sen de onu elinden geldiği kadar yaptın. Bize verdiğin bilgi için, biz paylaşımlar için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Derslerinde, çalışmalarında sana başarılar diliyorum.
Umarım.
Güzel bir e, gelecek diliyorum sana. İnşallah hep başarılarını duyacağız.
Umarım herkes bu sene memnun olacağı bir sene geçirir.
Hep güzel bir şekilde. İnşallah, inşallah.
<laughs>
Arkadaşlar sizler de inşallah bu seneki çalışmanızı güzel yaparak seneye bugün bu zamanlarda üstünüzden yük kalkmış rahat bir şekilde hayatınızın e, mesleğiyle, işte rahatlığıyla geçeceksiniz inşallah arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.